Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti arabayla giderken birlikte görüntülenmiş oldu. O muhteşem görüntüleri ben de sizler için paylaşmaktayım. Arabayla birlikte çıkan ve birlikte görüntülenen güzel çiftimiz gece saatlerinde çok güzel görüntülerle muhteşem kareler getirmiş oldular. Ve sizler için her gün yepyeni görüntüler getirmekteyiz. HanKer çiftinin birbirinden romantik, setten gelen çok eğlenceli görüntülerini seve seve paylaşmaktayız. Biliyorum herkes HanKer çiftinden gelen görüntüleri çok beğeniyor. Ve ben de sizler için o güzel görüntüleri paylaşmış oldum. Hoşça kalın arkadaşlar, sağlıcakla kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek üzere. Yorum ve like'larınızı bekliyorum.